Bazı büyük hocalarımız da öyle şeyler konuşurlar ki büyük büyük Yahudinin, Hristiyanın oyunlarını İslam aleminde bozarlar. Sonra o Yahudi Hristiyanlar, Siyonistler bu oyunu bozmak adına memleketin içindeki piyonlarını ortaya çıkartarak hocaların seslerini kesmeye çalışırlar. Ama ne yaparlarsa yapsınlar Allah nurunu tamam edecek. Birilerinin arkasında Siyonistler varsa bizim Allah'ımız var Celle Celaluhu. Bir hoca bir hakkı konuşur, bir sürü menfaati kapatır. Bilmem anlatabiliyor muyum size? Der ki bu haram. O orada var ya bir sürü adamın işi bozulur. Aman hocayı konuşturmayın, bizim menfaatimiz kesiliyor. İşte Ebu Leheb de bunun derdinde. Ya ne karıştırıyorsun? Hazır ticaretimiz var. Kabilelerle aramız iyi. Sen şimdi beni namaza çağırıyorsun. Allah bir diyorsun. Millet putları ziyarete geliyor. Paralar alıyoruz. Bırak karıştırma bu işleri dedi. Şimdi de diyorlar. Niye anlatıyorum bunu? O günkü gavurlukla bugünkü gavurluk arasında bir fark yok. Müslümanlarda fark var. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem gibi itikad edeceğiz. Aynı Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem yolundan gideceğiz. Nasıl ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem o dönemde Ebu Leheb'e galip geldi. Bugün biz niye Ebu Leheb'lere galip gelemiyoruz? Aynı Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem gibi davranmıyoruz. Ne buyuruyor Mevla Teala Hazretleri? Benim sizi sevmemi istiyor musunuz? Cevap istiyoruz ya Rabbi. O zaman buyuruyorum size. Buyur ya Rabbi. Estaizu billah bismillah. Kul in kuntum tuhibbunallaha fettebi'uni. Eğer Allah'ı sevdiğinizi iddia ediyorsanız ey Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem onlara söyle sana tabi olsunlar ki yuhibbukumullah. Allah da onları sever. Şart bu. Sakalından mı benzeyeceksin? Sarığından mı benzeyeceksin? Cübbenden mi benzeyeceksin? Çarşafından mı benzeyeceksin? Evvabin kılarak mı? Misvak kullanarak mı? Namaza başlayarak mı ki en başta yapman gereken bu. Bir yerden başlayıp yola gireceksin, Allah seni sevecek. Ama hiçbir şey yapmazsan işin zor. Yağfiru limen yeşâ ve yu'azzibü men yeşâ. Allah dilediğini affeder, dilediğini azap eder. Amenna ve saddakna ama Mevla Teala yolu da göstermiş bize. Dolayısıyla bugünkü Ebu Leheb'lere galip olmanın yolu Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme tabi olmaktan geçer. Ona tabi olmayıp da bugünkü Ebu Leheb'lerin kurallarına tabi olmaya çalışırsanız başkalarının kuralları ve sistemiyle başkalarını yenemezsiniz. Özünüze dönüp kendi sisteminize dönmeniz gerekir. İnşallah anlatmaya çalıştığım şeyler güzel aktarıyorumdur sizlere. Rabbim Celle Celaluhu ben anlatana, siz dinleyenlere tesiratını halk eylesin. Amin.